Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte A101'de satılan Mentor 3 tıraş bıçağıyla tıraş olacağım. 3 bıçaklı, isminden de anlaşılacağı üzere gariban dostu bunlar. Gariban dostu tıraş bıçaklarından bir tanesi. Çok matah bir şey değil. Çünkü ben daha önce bunu kullanmıştım. Ama iş görür mü? Görür. Böyle askerde şurada burada kullanabileceğiniz bir model. Az önce baktım çekimi yapmadan önce. 4 tanesini 18 TL'ye satıyorlar. Bir numarası yok yani şu. Şöyle netlik yapılsın. Evet. Şöyle basit bir ürün. Kullanat tadında ürünler bunlar. Kaç kere kullanılır? Kişiye göre değişir. 2 kere de kullanabilirsiniz. 5 kere de kullanabilirsiniz. 15 kere de kullanabilirsiniz. Sakal yoğunluğunuzu, sakalınızın sertliğini ve diğer detaylara göre bu rakam değişecektir. Onun da altını çizeyim arkadaşlar. Şimdi yüzümü ıslatacağım ve tekrar karşınızda olacağım. Yüzümü ıslattım. 5 liralık fırçam ve arka köpüğümle beraber, sabunla oluşturduğum köpükle beraber tıraşa başlıyorum. Şimdi güzelce bir sürelim. Vallahi işte bugünün konusu ne olur? Şimdi bazen diyorsunuz böyle sohbet et falan filan diye tıraş olurken aslında berber muhabbeti güzeldir biliyorsunuz arkadaşlarımızla işte tıraş olduğumuzda vesaire sohbet eden güzel bir hoş sohbet berber varsa aslında burada yaptığım bir şey birazcık ona bile benziyor. Yani bugünün gündem konusu hayat pahalı. Yani her şeyin fiyatı uçuyor. En son devletimiz kiralarda %25'in üstünde zammı yasakladı. Tabii nasıl uygulanacak bu bilmiyorum. Zaten sıkıntılar vardı o tarafta. Daha da büyük sıkıntılar olacak gibi. Bu arada ben doğru bulmuyorum bu yaklaşımı. Yani bir kiracı olarak evim yok benim. Çünkü hani benzine %300, 200, 250 zam gelirken evi kirada olan adamın da hani sen %25 yap demesi bana zorlanması biraz pek makul gelmiyor. Tamam yani devlet de bunun içine biraz elini koysa, taşın altına elini koysa daha iyi olacak ama bilmiyorum nasıl olacak yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, yazın bence. Evet, güzelce sabunumuz da öyle güzel olmuş ya, köpük Allah. Şöyle güzelce yumuşatın arkadaşlar. Bunları güzel yaparsanız sıcak suyla bol bol böyle yumuşatırsanız çok daha rahat olur tıraşınız. Onu söyleyeyim. Şimdi bakalım. Alalım tıraş bıçağımızı da. Onu da bir ıslatalım. Bismillah deyip tıraşımıza başlayalım değil mi? Haydi bakalım. Bu pahalılık aldı başını gitti. O yüzden böyle ucuz ürünler birazcık ön plana aldım ben. O jiletin işte Makuçleri, Fujin'leri falan uçmuş gitmiş yani. 200 liraya, 300 liraya falan. Hani böyle kartuş adedi attıkça fiyatlar da uçuyor. İkisi de fena değil, bir tık doldu gibi. Şöyle göstermiş olayım. Ama güzel kesiyor yine de.
Bir haftalık sakalım var bu arada. Ben perşembeden perşembeye tıraş alıyorum. Siz videoyu cuma günü izliyorsunuz ama ben bu çekimleri perşembe yapıyorum. Şöyle vurduğumuz zaman da çatır çutur temizleniyor bu arada. Evet, gayet güzel oldu bakın. Hayat pahalılığı, yani şu anki gündemimiz bu yani arkadaşlar. Bu video biraz böyle tarihe not da olsun bu tarz videolar. O dönemde sıkıntılar varsa onlardan da bahsedeceğim. Tabii şöyle, hani dünyada da sıkıntılar var, evet kabul ediyoruz ama yani bizdeki sıkıntı 3-4 kata çıkıyor kardeşim. Yani Amerika'da %8 enflasyon olmuş. Yellen çıkıp diyor ki işte kabul edilemez diyor. Bizde %70. Hani biz ne yapalım? İşte dünyada sıkıntılar var. Her yerde var tamam. Ama yani bize çok daha biniyor. Benzin şu an 27 lira arkadaşlar. 27 TL. 1 litre benzinden bahsediyorum. 27 TL. Yani ne olacak bu işler bilmiyorum. Çünkü ben iki şeyin bir ülkedeki enflasyonu arttırdığını düşünüyorum. Yani ekonomi uzmanı falan değilim. Siz de söyleyin düşüncelerinizi ama. Bir, yakıt fiyatları. İki, asgari ücret. Hani diyeceksiniz ki asgari ücret fiyatı artmasın mı? Artsın eyvallah. Ama asıl sorun bence alım gücü. Alım gücünün artması lazım. Siz asgari ücreti 10.000 lira yapın fark etmez ki. Benzin 100 lira olur. O zaman da bir anlamı kalmıyor. İşte şu an olduğu gibi yani. 4250 lira asgari ücret var. Arabanın deposu doluyor. 1200 liraya benim arabanın deposu. Alım gücünü arttırmadığınız sürece ne yazık ki bu asgari ücretin artması bir anlamı yok. Benzin de neden önemli? Yani yakıttan bahsediyorum. Benzin, mazot fark etmiyor, dizel. Bana bayağı doluyor ya. Böyle tak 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 vurmam gerekiyor. Arada bıçaktan da bahsedeyim. Ha diyeceksiniz ki sen de 4 tanesini 18 liraya almışsın. Neyin hesabını soruyorsun? O da ayrı konu yani. Bir de benzin tabii, yakıt. Yani yakıt çünkü niye? Her şey, yani şu bile markete yakıtla geliyor. Uçarak gelmiyor ki. Domates, biber, peynir, ne işte hayal ediyorsunuz. Hepsi yakıtla geliyor. Fakat Türkiye'deki sorun şu. Yani bir şeyin fiyatının artmasının sebebi işte yakıt mı, bilmem ne mi, şu mu bu mu? Onu artık şey yapamıyorsun. Çok ölçemiyorsun yani. Bilemiyorsun yani. Hani gerçekten ondan dolayı mı oldu yoksa fahiş fiyat mı var anlayamıyoruz. Bir haftalık sakalı biraz zorlandı, onu söyleyeyim.
Bayağı zorlandı hatta. Siz de bu konuda düşüncelerinizi söyleyin arkadaşlar, yazın. Çünkü bu hepimizi etkiliyor. Hani çok komik bir laf var ya, herkes aynı gemide diye. Hepimiz aynı gemideyiz de bazıları daha lüks kameralarda <laughs> yani öyle söyleyeyim. O laf biraz şey laf gibi geliyor bana yani. Tuzu kuru olan için aynı gemide olmanın çok fazla bir şeyi yok ki. Seninle aynı gemide değil onlar aslında yani. Evet. Bayağı bir tıkanıyor ya. Bakalım tıkana tıkana yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Tabii bu hayat pahalılığının vurduğu en önemli yerlerden biri de teknoloji. Çünkü hepsi dolarla, euroyla, şurada burla geliyor. Yurt dışından geliyor. O yüzden yani en çok da zorlandığımız şey oldu biraz. Artık böyle yani link vermek bile zor geliyor bana. Çünkü her şeyin fiyatı artmış, insan mesela hadi alışveriş yap diyoruz. Ha yine link var. <laughs> Hani link koydum yani, açıklamadan bakın. Tıraş ürünlerinde uygun fiyatlı bulursanız bakın, karşılaştırın. Uygun fiyatlı bulursanız alın. Bulamazsanız almayın arkadaşlar. İlk şey biraz çapaklı mapaklı, bakın şuralarda falan bayağı bir kaldı. Şimdi yüzümü yıkayayım. İkinci perde için tekrar karşınızda olacağım. İkinci perdeye başlıyoruz. Tabii bu tip ürünlerde, böyle ucuz ürünlerde arkadaşlar, böyle benim gibi bir hafta sakalla tıraş olmayın. Olacaksanız da böyle hani şey oluyor. İlk seferde alamıyor. İkinci perdede daha bir detaylı bir alış yapma mümkün olacak, tıraş olacak diye düşünüyorum. Tabii ucuz etin yahnisi de biraz yavan oluyor. Yoksa mesela Makuş da 3 bıçaklı ama işte tanesini 50 liraya alıyorsun. Bunun 4 tanesi 18 lira. Yani mucize de beklemeyin tabii ki. Ya iş görür mü? Görür. Sıcak suyla böyle güzelce köpürtürsünüz, yumuşatırsınız sakallarınızı. Ne bileyim 2-3 günlük sakalınız olur. Benim gibi bir haftalık olmaz. O zaman olur yani. Görmez, görmez değil yani. Şimdi şöyle bir tersten alayım ben. Tersten alma meselesini hep söylüyorum ama ilk defa bu videoyu denk gelmiş olabilirsiniz. Cildiniz hassassa denemeyin. Sıkıntı olur. Problem olabilir. Benim değil. Bugüne kadar olmadı. Ama sizde oluyorsa bulaşmayın.
Evet, gördüğünüz gibi evet, çok güzel sinek kaydı oldu ama iki perdede. Evet, ikinci perdede bitti. Yüzümü yıkayacağım, kurulayacağım ve Mentor 3 ile ilgili son yorumlarımla karşınızda olacağım. Evet, bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda Mentor 3 A101'de satılan 4 tanesi 18 lira olan bir ürün. Birazcık doldu şu bıçak kısımları, açık söylemek gerekirse. Sebebi de bir haftalık sakal olduğu için. Eğer böyle 3 günlük, 2 günlük sakallı olursanız daha rahat olur diye düşünüyorum. Sonuç fena değil. Yani fiyatına göre fena değil. Tabii mucize beklemeyin. Yani 18 liraya aldığınız 4 tanesini işte 4,5 liraya falan geliyor tanesi. Bir üründen de böyle hani muhteşem olsun, Mach 3 gibi tıraş etsin ya da Fusion gibi tıraş etsin ya da Big Flex 5 gibi tıraş etsin diye beklemeyin. Güzel oldu, hoş oldu. Her zaman olduğu gibi şunu söyleyeyim. Açıklamada bir linkim var. Uygun fiyatlı ürünler bulursanız bakın piyasada araştırın. Trendyol'dan şuradan buradan bakın. Ben hepsi böyle çalışıyorum. Ama daha uygununu bulursanız başka yerden alabilirsiniz. Bulamazsınız. Bana destek olmak için oradan alışveriş yaparsanız bana da katkıda bulunuyorsunuz. Ben de kazandığım paralarla bu tarz ürünleri alıyorum ve bu videolara devam ediyorum arkadaşlar. Bu destek benim için önemli. Ha, ben alışveriş yapmak istemiyorum da diyebilirsiniz. O zaman abone olun kanala. Videolarımı paylaşın. Bak böyle bir adam var deyin, duyurun. Bir şeyler yapın işte artık, onu da size bırakıyorum. Aynı zamanda beni Instagram, Twitter, Facebook, TikTok gibi sosyal medya ağlarından da takip edebilirsiniz. Orada da çok eğlenceli ve ağırlıklı olarak teknoloji videoları paylaşıyorum. Son olarak bugün şöyle bir şey de yapayım. Arko'nun böyle bir şeyi vardı bende. Bu arada işbirliği falan değil. Yıllar yıllar önce almıştım bunu. Herhalde bir 7-8 sene olmuştur. Tıraş Aftershave diye geçiyor ya da Aftershave Kolonya diye geçiyor. Şöyle bir sürelim bakalım. Arada kullanıyorum böyle. Bunu da soruyorsunuz hani tıraştan sonra ne kullanayım? Hani ben bir şey kullanmıyorum açıkçası ama böyle şeyler güzel oluyor. Şöyle biraz daha sürelim. Bir kez daha göstermiş olayım. Hala satılıyor mu bu arada bilmiyorum ha. Yani ben dediğim gibi 7-8 sene olmuştur, duruyor. Öyle ayda bir falan kullandığım bir şey. Hala da kutusundan bakayım. Var yani, bayağı da var. Haftaya yeni bir tıraş videosuyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.